Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Supercell'in ücretsiz bir şekilde verdiği hediyeleri açacağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Bull amcanın hediyesi var. Yeni ay yılı 2021 hediyesi var. Mega kutu var. Sonra rozet var, altın var hediyemiz olarak arkadaşlar. Arkadaşlar bu hesabımızdan ve diğer hesabımızdan da kutu açılışı ve hediyelerimizi alacağız arkadaşlar. Hemen bu hesabımızı almaya başlayalım. Bull amcanın hediyesi 100 altın, 168 altın ve açtık 168 altın, evet. Ve oyuncunun diyor rozeti, Bull amcanın rozeti ve yeni ay yılı 2021 hediyesi arkadaşlar. Ücretsiz mega kutu veriyor Supercell. Hemen buna da tıklayalım arkadaşlar ve 3 kere dokun yazısı yazmasını bekliyoruz. Ve açtık arkadaşlar, 5 yazdı. 217 tane altın, 9 tane Bibi, 17 tane Emz, 8 tane, 25 tane 8 bit, 26 tane Jackie, 46 tane Max ve Mega kutumuzdan da çıkanlar bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen diğer hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Hemen dükkana giriş yapalım. Bull amcanın hediyesi ve yeni ay yılı 2021 hediyesini alacağız arkadaşlar. Hemen şöyle Bull amcanın hediyesine tıklayalım. 168 tane altın verdi. Ve rozet verdi arkadaşlar. Sonra mega kutumuza tıklayalım. Ücretsiz mega kutumuz. 3 kere dokun yazısını bekleyelim arkadaşlar. Öyle açalım. Ve bastım. 5 yazdı. 221 tane altın, 11 tane Bull, 15 tane Surge, 25 tane Colt, 47 tane Edgar ve 70 tane Brock verdi. Ve bir de bonus olarak jeton katlayıcı 200 tane verdi arkadaşlar. Hediyelerimizi aldık. Hediyelerimizi aldık, evet. Şimdi arkadaşlar iki maç atıp bu videoyu da sonlandıracağız. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Take me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control. Let the darkness take control.